Karadeniz Ereğli ilçesinde geçen on dokuz Kasım günü fırtına nedeniyle askeri mendireye çarptıktan sonra batan Kafkametler'in kayıp yedi mürettebatını arama çalışmaları sürüyor. Sahil güvenlik, kıyı emniyeti, AFAD ekipleri denizden ve karadan arama kurtarma çalışmalarına devam ediyor. Botla liman içerisinde ve kıyı bölgelerde tarama yapılırken liman dışında da aramalar sürüyor. Nene Hatun gemisinde de arama, Nene Hatun gemisi de aramalara destek veriyor. Denizcilik Genel Müdürlüğü kontrolünde geminin yerinde söküm çalışmalarına başlanacağı, parçalanarak karaya çıkarılacağı ve karada arama çalışmalarına devam edileceği öğrenildi.